Abdülgafur Çerçuk. Abdülgafur Çerçuk. Abdülgafur Çerçuk. Abidin Fırat. Abidin Fırat. Bayos. on iki tavuk beş horoz. Abidin Fırat. Abi beş horoz on iki tavuk.
beş horoz on iki tavuk.
Evet, aynen.
on iki tavuk beş horoz. Abi beş tavuk çıkar.
Üreten bir Yüksekova için çıktığımız bu yolda her alanda üretmeye, üretmeye teşvik eden e, çalışmalarda hep bulunduk ve bundan sonra da, da bu çalışmalarda var olacağız inşallah. Köylerimizi, çiftçilerimizi hep daima üreten, kendi kendine yeten bir Yüksekova'nın kalkınması için çalışmalarımızı yapıyoruz. Geçen sene tavuk ve horoz hindi e, dağıtımlarımız oldu. Bu senede, geçen sene olduğu gibi bu sene de biz yine dağıtımlarımıza başladık. Çok sağ olsun e, kıymetli çiftçilerimiz de yoğun e, ilgi ve talepleri oldu. Ve bugün de bu dağıtımlarımızı burada gerçekleştiriyoruz. Biz her zaman diyoruz, tüketen bir millet değil, üreten bir millet, üreten bir Yüksekova için çalışacağız. Ve üretene kadar kendi kentine ve komşu şehirlerine yetebilecek seviyede biz üretmeye devam edeceğiz ve insanlarımızı da çiftçilerimizi de üretmeye teşvik edeceğiz. Yaptığımız çalışmalarda olduğu gibi bu senede bu tavuk ve e, horoz dağıtımımızda da vatandaşlarımızdan yoğun bir talep ve e, ilgi var ve biz de her zaman vatandaşlarımıza layık hizmetlerde bulunacağımızı belirtmek istiyorum.
İnşallah.